Üçüncü videomuz basit harmonik videosu. Bu videoda sadece konu anlatılacak. Yine sorular ikinci videoda olacak. Basit harmonik hareketle ilgili önce bilmeniz gereken şey titreşim hareketinin ne olduğu. Titreşim bir eksen veya bir nokta etrafındaki salınımlardır. Bunlar küçük salınımlar. Düzenli veya düzensiz olabilir. Periyodik ise doğrusal bir hat boyunca veya dairesel bir yörüngede tekrarlanan, belirli aralıklarla tekrarlanan hareketlerdir. Bu resimlerde gördüğünüz tüm hareketler basit harmonik hareket değildir. Buradakiler titreşim hareketidir. Radyo dalgaları, herhangi bir maddenin evrende yaydığı frekans, ışık, kulağa gelen ses, gitarın tellerinin titreşmesi. Buradaki sandalye ama tam bir eksen etrafında basit harmonik harekete benziyor. Foucault sarkacı basit harmonik harekettir. Dünyanın kendi güneş, ayın dünyanın etrafında dönmesi, konik sarkaç. Bunlar periyodik harekete örnektir. Elektronun yine çekirdeğin etrafında spin hareketini yapması titreşim hareketidir. Basit harmonik hareket olabilmesi için bir geri çağırıcı kuvvetin ve belirli bir denge konumunda x eşit 0 dediğimiz denge konumu etrafında periyodik düzenli hareketin olması. Bu geri çağırıcı kuvvetin ise her zaman x eşit 0 denge noktasına çağıran doğrultuda ve yönde olması gerekmektedir. Burada dikkat ederseniz bu yeşil parçacık bu hareketi yaparken bir güneş olsaydı yukarıda ve gölgesi yere yataya düşseydi aslında şu anda hareketinde şu hareketi yapıyor olacaktı aşağıda. Dolayısıyla sağa sola bu salınım hareketi yapıyormuş gibi gözüken harekette aslında bu dairesel yörüngede dönmektedir. Bizim bu konuda aslında yapacağımız basit harmonik hareketle ilgili bu iz düşümün konuma göre x eşit 0 denge konumuna göre durumunu incelemek. Aynı şey y için de geçerli. Burada da bir ışık olsaydı şu tarafta ve gölge düşen bir ekran olsaydı yine basit harmonik harekette buradaki yatay düzlemde olduğu gibi burada aynı şekilde yukarı aşağı salınım yapan bir hareket görecektik. Burada denge konumu serbest haldeki durumudur. Demek ki basit harmonik hareket olması için birincisi denge konumu etrafında hareket etmesi ve geri çağırıcı kuvvetin denge konumuna doğru bir geri çağırıcı kuvvetin olması gerekmektedir. Sönümlü ve sönümsüz basit harmonik hareket vardır. Günlük hayatımızda sönümsüzdür basit harmonik hareket. Ama bir yay Uzaya çıksaydı ve yer çekiminden bağımsız olan bir yere gitseydi o zaman sönümsüz basit harmonik hareket vardı. Uzayda sönümsüz olarak sürekli bir yay basit harmonik hareket yapabilir. Ancak basit sarkaçta bir basit harmonik hareket yapan sistem olmasına rağmen basit sarkaç sönümsüz hareket veya sönümlü hareketi bırakın hiçbir şekilde basit harmonik hareket yapamaz. Çünkü onun geri çağırıcı kuvveti yer çekimi ivmesine bağlıdır. Tıpkı bu rayda dönen cisim gibi. Şimdi basit harmonik hareketteki temel kavramları tanımlayalım. Biraz önce söyledik. Geri çağırıcı kuvvetin etki etmediği, sistemin hiçbir şekilde buradaki yayın gerilip sıkışmadığı denge konumu x eşit 0 noktasıdır. Aynı şekilde bir basit sarkaçta ya da böyle bir dairesel yörüngede dönen parçacıkta yine x eşit 0 noktası basit sarkaçta denge konumudur. Bunda da olduğu gibi. Denge konumunda yukarıya çıkabilmesi için buradaki basit sarkacın hızının maksimum olması lazım ki kinetik enerjisiyle potansiyel kazansın. Bu tarafa çıkıp maksimum potansiyel. Sonra kazandığı potansiyel enerji sırasında burada hızı sıfır olmaktadır. Aynı şey yay için geçerlidir. Yayı gerdiğinizde onu tekrar eski konumuna geri çağıracak olan yayda bir potansiyel enerji biriktirmiş olursunuz. Bıraktığınız an bu potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. Tam x eşit sıfır noktasında ise maksimumdur. O maksimum hızla tekrar yayı ne yapar? Aynı miktarda, aynı x kadar sıkıştırır. Ve burada bir yine potansiyel enerji kazanılmış olur, yayda depolanmış olur. Tekrar bu döngü devam eder. Eğer yeterince yer sürtünmesi ise sönümsüz olarak hareketine devam edecektir. Denge konumu demek ki geri çağırıcı kuvvetin etki etmediği konumdur. Uzanım ise x eşit 0 noktasından herhangi bir andaki mesafedir. X ile gösterilir. Maksimum uzanım ise yani gidebileceği x eşit 0 noktasından gidebileceği maksimum noktaya uzanıma ise genlik diyoruz. Veya burada da maksimum uzanım yayda kendisi iken basit sarkaç ve dairesel harekette ise onun iz düşümü olan x eşit 0 noktasına olan uzanımlardır ve maksimum uzanım değeri de genlik, o da R ile gösterilir. Geri çağırıcı kuvvetin yayda Kx'e bağlı olduğunu, basit sarkaç ve dairesel harekette de MG'nin bileşenine bağlı olduğunu söylemiştik. Peki dairesel harekette biz neyi bulmak istiyoruz? Aslında dairesel harekette biz şöyle dönen bir dairesel hareket düşün. Bu basit sarkaç şekli ama bunun devam ettiğini düşünün. Şuraya kadar kırmızı topun geldiğini ve devam ettiğini.
Veya yayda da aynı şey. X eşit 0 denge noktasına göre t eşit 0 anında nerededir? Biz onu merak ediyoruz. Onun fonksiyonunu bulmaya çalışıyoruz. Normalde bu fonksiyon zamana bağlı fonksiyon hareket denkleminde x eşittir vt olarak görmüştünüz. Hızınız sabitti. Fakat şimdi hızınız sabit değil. Hızınız sabit ivmeli değişken de değil. Yani delta x eşittir v ilk artı v son bölü 2 çarpı t'de x'i yine öyle de görmüştünüz. Orada da hızınız değişkendi ama sabit ivmeli değişiyordu. Burada ivmeniz de değişken. Yani burada ivmeniz mg sinüs teta sebebiyle oluştuğu için ivmeniz bu kuvvetin sebebiyle, çünkü F eşittir ma'dır. F ma olduğuna göre mg sinüs teta'daki açı değeriniz değiştikçe ivmeniz de değişken. İvme değişken olduğu için artık doğrusal lineer bir hız değişimi göremeyeceksiniz. Lineer hız değişimi olmayacağı için x'iniz de sürekli değişecek. Bakın burada x'iniz o yüzden ne yapıyor? Sürekli değişiyor. Peki bu x'i nasıl denklemini bulacağız? Bildiğimiz bir x denklemi olmayacak. Burada teta açısıyla sürekli bir değişim olduğu için x konumunda da teta'ya bağlı. O zaman teta'ya bağlamalıyız. X'i bulacağımız ve bunun maksimum genliği R de sabit olduğuna göre x, R ve teta'ya bağlı bir denklem bulmalıyım. O zaman grafiğe bakıyorum. Teta'nın sinüs değeri x bölü r'yi verir. Sinüs teta x bölü r'dir. X de r çarpı sinüs teta'dır. Dikkat ederseniz bu fonksiyon şu anda açıya bağlı bir fonksiyondur. Yani açı kaç derece ise uzanımın değerini r'ye bağlı olarak vermektedir. Ama ben açıyı zamana bağlı istiyor isem o zaman teta yerine omega çarpı t yazarım. Peki bunu hatırlıyor olmanız gerekiyor. X eşittir vt çizgisel hız hali iken teta eşittir w çarpı t açısal hız haliydi. Çünkü bu belli açısal hızla dönüyor bu dönme ekseni etrafında. Dolayısıyla teta yerine omega t yazarız. Asıl aradığımız denklem buydu. Açısal hızın sinüsün açısal hıza ve zamana bağlı hali. Burada zamandan bağımsız olanlar açısal hız ve R'dir. Yani maksimum genlik, uzanım ve açısal hızdır. Zamana bağlı olan budur. Şimdi peki böyle bir denklem gerçekte var mıdır? Evet vardır. Siz bir yayı bu şekilde hareket ettirdiğinizde yukarı aşağı zamanla hız değişken olduğu için aldığı konumlar da farklı farklı olacaktır. Yani şurayı düşünün. X eşit 0 noktası burası şu nokta.
Bu noktada yukarı çıkarken hızınızı ne görüyorsunuz? Yavaşladığını görüyorsunuz. Doğru mu? Şuraya giderken artı x'te hız giderek yavaşlıyor. Burada da hızın yukarı çıkabilmesi için olması lazım maksimum. Ama hız yukarı giderken yavaşlaması lazım. Bu da konum zaman grafiğinde hatırlarsanız hareket konusunda. Eğer zamana paralel kalırsanız cisim yavaşlayan hareket yapardı. Şuradaki düşey eksene paralel kalırsanız da hızlanan hareket yapardı. Geri dönüşte tekrar denge konumuna yaklaştığı için hızlanacak, hızlanıyor. Tekrar eksi x ters yöne dönüyor. Bu sefer bakın aşağı inmeye başlıyor. Burada tekrar ne yapması lazım? Hızının sıfır olması lazım, yavaşlaması lazım. Hız yavaşlıyor. Tekrar denge konumuna giderken düşeye paralel kalıyor, hızlanıyor. Böyle bir sistem olmalı bizim mantığımıza göre. Çünkü burada da aynı şey var. Hız burada maksimum, buralarda hız sıfırdı, yavaşlıyor. Doğru olmalı ve buradaki omega'nın da 2pi bölü t olduğunu hatırlayalım. Şimdi gelelim, bu gerçekte var mı? Bu bir simülasyon yapılan gördüğünüz. Yayın şu hıza denge konumuna gelirken hızlanması ve buralarda yavaşlayıp tekrar geriye dönmesini simüle etmiş. Şimdi de bunun videosunu izleyelim. Bakın şimdi Walter Lewin MIT'deki Amerika'daki ünlü bir, dünyaca ünlü bir üniversitenin dünyaca ünlü bir profesörü. Onun dersini izliyorsunuz şu anda. Basit harmonik hareket konusunda bu bir yaya bir boya takılı. Bu boya püskürttükçe ve bu kağıdı çektikçe burada görmek istediğimiz sinüs eğrisini görmeyi bekliyoruz.
İşte başlıyoruz. Tamam. Şimdi şöyle çekeyim. Tamam.
Evet. Görmüş olduğunuz gerçekten çıkarılan teorik denklem ile bu sinüs eğrisinin uyuştuğunu gördük. Şimdi de ister biraz önceki yay veya basit sarkaç ya da dairesel hareket, bakın dairesel harekette de bir sinüs eğrisi var. Bu x eşittir r sinüs teta'nın hızını ve ivmesini de bulmalıyım. Yani x'ten hıza ve ivmeye dönebiliyordum biliyorsunuz. Onu bulmak istiyorum. Şimdi bakın şuradaki dairesel harekette burada bir dik üçgen vardı biraz önce gösterdiğimizde. Hareketin başlangıç noktası x eşit 0 noktası ise, yani t eşit 0 anı x eşit 0 ise Grafiğin, bu xt grafiğinin başlangıcı burası olmalı. Ve bu şekilde bir grafik devam etmeli. Bu tam olarak sinüs grafiği. Ancak sizin başlangıç anınız x eşit 0 değil de x eşittir L ya da x eşittir k ise, yani genliğin olduğu noktalarsa bu sefer ne olacak? Sizin bu grafiğiniz x eşittir 0'da, 0. anda 0'da olmayacak, burada başlayacak. Burada başlayıp hareket bu şekilde devam edecek. İşte bu grafik olsaydı o zaman kosinüs grafiği olacaktı. Artı yönde olsaydı artı kosinüs. Sizin şu başlangıcınız L'de değil eksi K'dan başlamış olsaydı grafik eksi R'den başlayacak ve bu şekilde gidecekti. Bu da eksi kosinüs grafiği olacaktı. Yani sizin sinüs grafiği mi ürettiğiniz, kosinüs grafiği mi başladığı konum zaman olarak başlangıç anına bağlı. Şimdi biz bu konuda başlangıç anını her zaman x eşittir 0 konumu alacağız. Ama unutmayın, x eşittir buradaki genlik R olan, maksimum uzanım olan R olsaydı bu grafiğiniz x eşittir R kosinüs omega t olacaktı. Şimdi hız ne demekti? Hızımız normalde biz hareket konusunda delta x bölü delta t olduğunu görmüştük. Ama bu lineer değişim, lineer değişen hızlar için geçerliydi. Anlık eğimi ne yapabiliyorduk? Lineer değişen grafikler için, yani xt grafiği için geçerliydi. Hız bu durumda sabit oluyordu. Fakat şimdi bu limit durumunda, yani şu anda anlık olarak her an hızınız bir eğim var tamam, ama bu eğim her an ne yapıyor? Değişiyor. Böyle durumda türev alınırdı. Limit durumuna giderdi bu eğim ve türev alınırdı. Türev alınırken de sinüsün türevi, sinüs u ise burası. Sinüs u'nun türevi u üssü çarpı kosinüs u'dur. Bunun da %80'iniz biliyor olması gerekiyor. Hem matematik, lisedeki matematik konusunda gördünüz. Sinüs u'nun türevi kosinüs u'dur. Peki bunu çıkarmak zorunda mısınız? Değilsiniz ama maalesef soruları çözmek için de bilmek durumundasınız. Ve bu u'nun türevini alırken de neye göre türev alıyorsak, t'ye göre türev alıyorsak t'ye göre türev alınır. Yani bu omega sabit sayıdır ve o dışarı çıkar. Mesela 2t olsaydı burası, 2t sinüs 2t olsaydı sinüs 2t'nin türevi 2 sinüs 2t olurdu. Yani 2t burası aynen sinüsün türevi, pardon, kosinüs olacağı için 2 kosinüs 2t olurdu. T kare olsaydı burası, t karenin türevi 2t, buradaki üst aşağı iniyordu, 2t olurdu. Gelelim kendimizinkine. Buradaki omega sabit olduğu için dışarı çıkacak. Sinüsün türevi kosinüs olduğu için kosinüs omega t gelecek. Şimdi ivme neydi? İvme de birim zamandaki hız değişimiydi. Eğer yine hızınız sabit olsaydı bu şekilde yapabilirdiniz ama Şu anda hızınız da kosinüse bağlı. Yani eğrisel zamanla değişen bir fonksiyon olduğu için yine türev almak zorundasınız. Bu sefer kosinüsün türevi de sinüstür. Kosinüsün türevi sinüs olduğuna ve omega sabit olduğuna göre omega yine dışarı çıkacak. Kosinüsün türevi de eksi sinüs olacak. Omega kare sinüs omega t gelecek. Peki biz bunları ne zaman kullanacağız? Bize şunu derlerse sorularda. Şu anda ikinci saniye, üçüncü saniye diyebilir. Veya periyodun 4'te 1'i süresinde, periyodun 12'de 1'i zamanında gibi ifadelerde konum nerededir dediğinde cismin nerede olduğunu bize sorarsa, yalnız cismin nerede olduğu sorusuna biz iz düşümüne cevap veriyoruz. Bu denklem, unutmayın, iz düşümüne cevap verir. Yani dairesel yörüngede şu noktada tam şurada burada diyemezsiniz. Buraya periyodik olarak yerini tahmin edersiniz zaten ama konum olarak da sadece x üzerindeki konumunu bulabilirsiniz. Y üzerindeki tam olarak söylemiyor. Bu y için ayrı yazmanız lazım. X üzerindeki konumunu bulursunuz. Gölgesinin konumunu yani. O da nereye göredir her zaman? X eşittir 0 noktası t eşit 0 anı seçildiği için bu noktaya göre nerede olduğunu buluruz. Tıpkı buradaki gibi. Ve istersek zamana bağlı tam konumunu bulduğumuz için her anı nokta nokta kendimiz belirleyerek bu grafiği de elde edebiliriz. Burada açısal hızın 2pi bölü t olduğunu biliyoruz. 2pi bölü t'deki pi, dikkat etmeniz gereken husus şu. Buradaki açısal hız ile buradaki açısal hız aynı, yani 2pi bölü t. Fakat pi'ler, alınan pi'ler farklı olacak. Buradaki pi sayısal bir değer olduğu için yarıçapla çarpıldığına göre sayısal bir değerdir. Birimi radyan olmalıdır. Dolayısıyla pi'nin yerine 3,14 ya da sorularda verilirse pi yerine 3 alabilirsiniz. Kosinüsün önündeki pi ise kosinüsün önünde derece olması gerektiği için derece cinsinden olmalıdır ve oradaki pi 180 olacaktır. Buna dikkat edin. Şimdi bu elde ettiklerim zamana bağlı denklemlerdi. Aynı şekilde ben bunları konuma bağlı denklemlerini de elde edebilirim. Konuma bağlı olunca zaten x x olacaktır. Derdim hızı ve ivmeyi konuma bağlamak, zamandan kurtarmak. O zaman hızın formülü neydi? Omega r kosinüs omega t idi. Ama kosinüs omega t zamana bağlı. Ben bunu konuma bağlamak istersem bunun omega t'nin ilk hali neydi? Teta'yı da teta yazarım. Şimdi kosinüs teta'yı x'e bağlamanın bir yolunu aramalıyım. Geldim buraya, denkleme ilk önce çıkardığım denkleme geldim. Kosinüs teta nedir? Komşu bölü hipotenüs. Burada görüldüğü gibi.
Komşu bölü hipotenüste yerine yazarsanız omega r y bölü r'den r'ler gidecek, omega y gelecek. Yalnız benim derdim x'e bağlamak. Şuradaki x'e iz düşümüne bağlamak buradaki. Y'ye bağlamak istemiyorum. Y'ye bağlamak isteseydim bu denklem kalırdı. X'e bağlamak istediğime göre x cinsinden y'yi ifade etmeli. Burada bir dik üçgen var. Bu dik üçgende x kare artı y kare eşittir r kare ise y'yi çekerseniz y ne gelir? R kare eksi x kare gelir. O zaman y yerine r kare eksi x kareli ifadeyi omega çarpı omegasında yazarım. R kare x kare. Böylece artık hız denklemini x'e bağlı, şuradaki x'e bağlı elde ederim. Burada da nasıl bir soru sorulabilir? X eşit 0 noktasından şu kadar uzakta iken hızı nedir cismin diyebilir. R zaten maksimum uzanım genlik, onun değerini şurası olduğunu biliyoruz. Veya burası R. Ya da burada basit arkadaşlar burası. X ise x eşit 0 noktasına ne kadar uzakta olduğumuzdur. Onu da bize soruda verirse hızı bulabiliriz. Veya herhangi bir konumdaki hızı verir, bize o anki konumu sorabilir gibi soru çeşitleri değişir. Aynı şeyi ivme için yaparsam birim zamandaki hız değişimi formülünden zamana bağlı ivme denklemi omega kare sinüs omega t'ydi. Ama ben zamansız istediğime göre sinüs omega t'ye de omega t yerine sinüs teta yazıyorum. Sinüs teta ne demek? Şimdi oraya geliyorum. Karşı bölü hipotenüsten x bölü r. R'ler gidiyor. Omega kare x buluyor. Şimdi ne buldum? İvmenin x'e bağlı değerini buldum. Omega kare x'i. Bir de denklemlerde özel durumlar var. Bunlar. Çocuklar aslında biz soruları çözerken en çok bunları kullanıyoruz. Yani %80 bunu kullanacaksınız. Peki bunlar gerçekten doğru mu değerler? Çıkardığımız biraz önceki formüllerde bunları sağlıyor mu? Ona bakalım. Biz biliyoruz x eşit 0 konumunun denge konumu olduğunu. Maksimum uzandığında artı r eksi r olduğunu. Periyot buradan harekete başladığında t bölü 4 gittiğini t bölü 4, t bölü 4, t bölü 4. Bunun yarısının t bölü 2 periyot olacağını, diğer yarısının t bölü 2 olup bir periyodu tamamlayacağını biliyoruz. Ama buradaki t bölü 12 ve t bölü 6'lar doğru mu? Veya bu yazdıklarımız bizim denklemimizi sağlıyor mu? Bakalım. T eşit 0 için yani denge konumundaki başlangıç noktamız denge konumuydu. Onun için x'in 0 çıkması gerekiyordu. Hakikaten formülde de çıkıyor. Zaten sinüs fonksiyonunun özelliği buydu. Sinüs 0 verdiğinizde <clears throat> sinüs 0 verdiğinizde 0 olacağı için x'iniz 0 olacaktır.
Peki t eşittir t bölü 4 için bakalım. Sinüs omega t'de t yerine t bölü 4 yazdığınızda 2 pi bölü 4 gelecektir. 360'ı 4'e böldüğünüzde 90'dır. Ve 1 çarpı r'den r gelir. Maksimum durumda r'ye yani genliğe eşit olduğunu zaten söylemiştik. Sağlamış oldu. Şimdi bir özel durum daha var. T bölü 12 durumu. T bölü 12 için yerine koyarsam yine 2 pi bölü t'de t bölü 12 koyarsam t'ler birbirini götürüyor. 360 bölü 12'den sinüs 30 geliyor. Sinüs 30'da 1 bölü 2 olduğu için x eşittir r bölü 2'yi sağlamış olur. <clears throat> X eşittir r bölü 2'de önemli bir durum. Neden? Çünkü genliğin yarısı r bölü 2. Yani r bölü 2'lik kadar yol aldığımızda x eşit 0 konumunda itibaren t bölü 12 sürede alıyoruz. Peki geriye ne kadar süre kalıyor diğer yolu almak için? T bölü 4'ten t bölü 12'yi çıkarırsanız paydaları eşit değil. 3t eksi t, 2t bölü 12 gelir. T bölü 6 kalır. Bu bildiğimiz, beklediğimiz bir şey. Çünkü hızımız burada maksimum, burada ise sıfırdı hatırlarsanız. Burada kinetik enerji maksimum oluyordu. Burada potansiyel enerji maksimum, kinetik sıfıra gidiyordu. Bütün enerjiyi potansiyele veriyordu. Dolayısıyla bu ilk yarıda daha kısa sürede, ikinci yarıyı daha uzun sürede alması mantıklı. Bunu da çıkarmış olduk. Ama biz bunu tabii ki sorularda bunları çıkarmakla uğraşmayacağız. Direkt bileceğiz bunu. Peki bunun hızına bakalım bir de. Hızlar doğru mu? Maksimumda hızımızın omega r olduğunu biliyoruz. Formül de doğruluyor. Maksimum noktası dediğimiz yani denge konumu t eşit 0 anıydı. Kosinüs 0'da 0 olacağı için, düzeltiyorum, kosinüs 0 1 olacağı için 1 çarpı omega r'den maksimum hızımız gerçekten denge konumunda ne olacaktır? Omega r olacaktır. T eşit t bölü 4 de yine yerine yazdığınızda burası kosinüs 90 gelecek. Kosinüs 90 bu sefer 0 olacağı için hızlarımız kenarlarda maksimum R uzanımlarının olduğu maksimum genlik noktalarında hızınız 0 olacaktır. Aynı şeyi ivme için yaparsanız ivme formülünde bu sefer sinüs omega t'de t yerine 0 koyarsanız sinüs 0 0 olur. R'lerde t eşit 0 anı için sinüs 0'da ivmenin 0 olduğunu, kuvvet, geri çağırıcı kuvvetin olmadığını ama R noktalarında maksimum kuvvet olduğunu biliyoruz. Şimdi R noktasında yani t bölü 4'te için bakarsak yine sinüs 2 pi bölü 4 t bölü 4 götürünce sinüs 90 geliyor. Sinüs 91 olduğu için omega kare r geliyor. Dolayısıyla A maksimumumuz buralarda neye eşit oluyor? Omega kare r'ye oluyor. Hakikaten biz bu özel durumları ne yapmış olduk şu anda? İspatlamış olduk. Sınavlarda kesinlikle size bunun ispatı sorulmayacak. Sizden sadece şu bilgileri bilmeniz istenecek.
X eşit sıfırda geri çağırıcı kuvvetin olmadığı, ivmenin sıfır olduğunu, geri çağırıcı olmasa da bunun yukarı çıkabilmesi için burada kinetik hızının fazla olduğunu, V'nin maksimum olduğunu bilmeniz yeterlidir. V max omega R. Formüllerimiz de bunlardı. X'in, hızın ve ivmenin zamana bağlı denklemleri. R sinüs omega t ile başlıyordu. Sinüs kosinüs oluyordu. Sonra eksi sinüs oluyordu. Omegalar dışarı çıktıkça da omega r, buna da omega kare r geliyordu. Burada önemli olan buradaki R, omega r ve omega kare r'lerin maksimum değerleri olduğunu bilmeniz. X'in maksimum uzanımı R genlik, hızın maksimum uzanımı ve ivmenin maksimum değeri omega kare r'dir. Bunlar da diğer konuma bağlı denklemlerdi. Bu da omega kare r maksimumun x'li hali. En çok bir de bunu kullanacaksınız. Burası ile birlikte en çok kullandığınız değerlerden biri bu ve bu olacak. Yani konu testlerinizde kastettiğim şu, konu testlerinde